Şimdi taşeron firma kullanıyorlar burada. Taşeron firma Özdoğanlar burayı zaten milleti bezdirdi yani. Bu Koz arası. Doğma büyüme buralıyım.
Oluyorsunuz bu yol.
seksende ve askerde geldiğimde bu yol ham yoldu. Ta yeni faaliyete geçmişti. İzine gelirken buradan geliyordu. O zamandan beri tabii çalışma devam ediyor burada. Ne istiyoruz? Bu kimin olduğunu biz bilemeyiz. Yani kimin suç olduğunu bilemeyiz. Belirli firmanın yaptığı iş bir ay sonra yaptığından beter oluyor. Yoldan gidilmez hale geliyor. Bir firma tanıyoruz burada.
Zamandan beri yolu yapıyor, yapmadan bir yandan bozuluyor yaptığı yolu.
seksen üçten beri. elli dört yaşındayım. Düzenli çalışmıyor. Şu anda müteahhit yapıyor. Burada. Ondan önce hep ıvır zıvır işte bozuluyor baksana. Ya devam ediyor. Bir an önce bitmesini istiyoruz ama baksana hep kıyı koşu yapmışlar malzemeleri. Devlete yazık. Betonlar bir an orası burası.
Bizim paralarımız bunlar.
Orman atayla bir an beton parçalarına baksana.